Şuraya bakın, beş yüz lira buna.
Ne kadar?
bin iki yüz olsun.
bin.
bin iki yüz. Şöyle al abi sana.
bin liraya bizde var ya.
Ver lan motorcu. Buna göre bir poşetin yoktur değil mi?
Şu an yok.
Var mı? Vallahi iyi olur.
Vallahi şu an yok.
Tamam. Altı çıkmaz değil mi onun? Şimdi şeyini de bilmiyorum. Aldığımız mini çamaşır makinesi bu. Şimdi bunu e, içine biraz eşya attık. Birazdan deterjan falan ekleyeceğim. Size çalışmasını göstereceğim. Genelde ayakkabı yıkamak için ya da ufak tefek çorap falan yıkamak için kullanılıyormuş bu. dört yüz T L'ye aldık biz bunu. Şimdi deterjan atalım. Evet, biraz deterjan atıyoruz. Kapağımızı kapattık. Çalıştıralım, görelim. Şuradan bakın. Mikrodalga misali bir düğmesi var. Dakikaları var. Ayarlayalım, çalışsın. Bu makinemiz de gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor.